Serapcığım bence sen hiç kendini suçlama. Yani o arazi senin sigortan, öyle düşün. Yarın öbür gün başına bir şey gelmeyeceğinin garantisini kim verebilir ki?
Vallahi Hülya haklı. Yani Feride Hanım'ın kafasına uyulmaz. Seni kapının önüne koyuverir.
Yok canım, yapmaz o kadarını.
Niye öyle söylüyorsun? 3 günlük tanıdığı kıza mirasını bırakan kadın. Yani ben Feride Hanım'ın kafasını anlamıyorum. Bambaşka çalışıyor, enteresan biri.
Ay yok canım, o kadarına cesaret edemez çünkü çocuklar var. Yani ben Azra'dan da korkmuyorum çünkü biz o zamanlar sorduk soruşturduk. Hani alırsa 3-5 bir şey alır. O da Feride Hanım Allah gecinden versin yani vefat ettiğinde.
Serapcığım, eğer kayınvalidenin böyle sağda solda gizli bir gayrimenkulü varsa... Sağlığında da Azra'nın üzerine geçirebilir.
Yok, ben öyle gizli saklı mal mülk alacağını zannetmiyorum onun.
Gizli saklı olduğu için zannetmemen normal tabii.
Hı. <laughs> Bak bu işleri Hülya'dan soracaksın ha. Bir sürü gayrimenkulü var. Mesut'un haberi yoktur. Yalan mı söylüyorum?
Hayatım, onlar benim genç kızlığımdan. Yani Mesut bilse ne, bilmese ne.
Biz olsak dürüstlük diye neyimiz var neyimiz yok kabak gibi ortaya koyarız. Sonra da kaybederiz vallahi.
Sumrucuğum, dürüstlük başka bir şey. Ben Mesut'a karşı hep dürüst oldum. Yani evet, sağda solda gayrimenkullerim olduğunu bilir. Ama hiçbir zaman sormaz. Çünkü ailemden olduğunu biliyor. Biz bunları çok önce konuştuğumuz için sorun yaşamıyoruz.
Vallahi benim de işte bu arsa babamdan kalma, ta genç kızlığımdan ama benim oğlan göz dikti buna.
Ya bak bir de o var. Yani ben Cenk'i anlayamıyorum. Ne kadar değişti böyle anneye kafa tutmalar falan. Ne gereği var?
Ay sorma, yani ben de tanıyamıyorum artık Cenk'i.
Azra'yla da ayrılmışlar ha.
Aman çok şükür, evet.
Şükredeceğine takip et canım. Vallahi çok sinsidir. Boşluğunu bulduğu anda Cenk'e tekrar yapışır söyleyeyim. Kusura bakmayın.
Ya Hülya, Sumru niye hala bu Azmi sahtekarıyla görüşüyor anlamadım.
Samimiler yani, sık sık burada buluşuyorlar.
Ciddi misin? Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum yani.
Ne oluyor orada? Yani olaylar olaylar şirkette. Deprem oluyormuş ha?
Deprem oluyor Sumru, deprem. Buluşunca konuşuruz.
Vallahi buluşup konuşalım. Merak ediyorum doğrusu. Tamam. Gelirim ben. Hadi görüşürüz.